Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı yapmak için geldim. Ben Ninjago'dan. Mesela şimdi beni 100 abone yapın. Ben size bir şarkı kurayım. Hem de Ninjago ile ilgili. Biliyor musunuz? Vallahi kurabilirim ama. Bak vallahi derim, yemin ederim. Ama ben şu an 88 aboneyim. Beni 100 abone yapın. Ben de şarkı yapayım. Anlaştık. Anlaştık mı? Anlaştık diyorsanız hemen bağırın. Şuradan like atın. Şuradan abone olun. Şuradan da bildirimleri açın. Anladınız mı? Anlamadıysanız ben gösterebilirim mesela size. Anladınız? Tamam. Bir de size 2 dakika bekleyin. Hemen bir şey göstereceğim. Ve karşınızda yeşil ninja. Yani Herobrine'e benzer. Gözlerini kafasını çevirdim. Onun maskesini taktım. Bir dahakinde baltayla gösteririm. Hadi bay bay.